Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Monster Abra A beş V yirmi iki nokta bir nokta biri detaylıca inceleyeceğiz. Normalde Monster oyuncu bilgisayarları üretiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ancak ben bugün bunun oyun performansını değil ki onu zaten herkes inceliyor. Ben biraz daha farklı bir şekilde inceleyeceğim. İçerik üreticiler için yapmış olduğum klasik testlerim var biliyorsunuz. Render testleri, dört K, sekiz K, Full H D ya da Photoshop testleri. Tüm bunları detaylıca kıyaslama olarak daha önceki bilgisayarlarla da nasıl olduğunu beraber göreceğiz. Öncelikle ürünü almak isteyenler için aşağıya linki bırakıyorum. Bu cepte. Sonrasında ise Monster'ın süper kampanyalarından bahsetmek istiyorum. Monster notebookları on iki ay vade farksız satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece notebooklar da değil bu arada. Diğer aksesuarlar da dahil. Bunlara ek olarak dönemsel ayrı kampanyalar yapıyorlar ve sürekli olarak ömür boyu bakım garantisi var. İlk on beş gün içerisinde koşulsuz iade yapabiliyorsunuz. İlk otuz gün içerisinde eğer panelde bir ölü piksel varsa paneli değiştiriyorlar arkadaşlar. Yani Monster aslında ürünlerin arkasında çok ciddi şekilde duruyor diyebiliriz. Şimdi isterseniz gelin her zaman olduğu gibi tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Monster Abra A beşin gövdesine baktığımız zaman tamamıyla siyah renkli güçlendirilmiş plastik bir kasaya sahip olduğunu görüyoruz. Bu malzeme hem dayanıklı hem de aynı zamanda cihazın ağırlığını makul seviyede tutuyor. Yaklaşık olarak iki nokta yirmi beş kilo gibi bir ağırlığı var ve kalınlığa geldiğimiz zaman yirmi dört buçuk milimetre gibi bir kalınlıkla beraber bir oyun laptopuna göre gayet taşınabilir bir gövdesi olduğunu söylemek istiyorum. Ekran kasa oranına geldiğimiz zaman özellikle üst taraf ve sağ sol kısımları gerçekten güzel. Burada eleştireceğim nokta alt taraftaki Monster logosunun bulunduğu alan biraz kalın kalmış bence. Hemen altında ise boşluk bir alan var. Bu aslında biraz ferahlık katmış diyebiliriz. Burada kapağa geldiğimiz zaman Monster logosunu bu sefer R G B renklerde yanacak şekilde yapmışlar. Daha öncesinde Monster notebooklarda görmediğim bir şey. Burada klavye ne renk yanıyorsa arka taraftaki ışık da o renk yanıyor. Ekran kısmına geldiğimiz zaman ise cihazda on beş nokta altı inçlik Full H D çözünürlüğüne sahip I P S mat bir ekran bulunuyor. Mat panel olması ışıklı ortamlarda yansımaları minimuma indiriyor biliyorsunuz. Oyun ve çalışma sırasında daha rahat bir görüntü sağlıyor. Ben mat panelleri beğeniyorum. I P S teknolojisi sayesinde ise renkler oldukça canlı ve daha geniş bir açıdan, yani yaklaşık yüz yetmiş dereceden hatta biraz daha fazlasından sorunsuz bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz. yüz kırk dört hertz bir yenileme hızımız var. Böylelikle tabii ki oyuncular için önemli noktalarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle akıcı ve net görüntü arayanlar için olmazsa olmaz. Panelin tepki süresi de oyun için gayet yeterli. Yani ghosting efekti çok hissedilmiyor açık konuşmak gerekirse. Full H D çözünürlük hem keskin bir görüntü sağlıyor hem de R T X elli ellinin rahatlıkla yüksek kare hızlarına ulaşabileceğimiz bir performans da sağlıyor. Ekranın hemen üstüne geldiğimiz zaman buradaki çerçeve gerçekten ince demiştik. Buraya bir webcam konumlandırılmış yedi yüz yirmi p çözünürlüğüne sahip, aynı zamanda bir de gizleme bölümü de bulunuyor. Bu da güzel bir şekilde gizlenmiş. İsterseniz hızlıca gelin webcam performansını hızlıca göz atalım.
Evet, şimdi Monster Abra A beş ile beraber bir webcam ve aynı zamanda mikrofon performans testi gerçekleştiriyorum. Buradaki webcam'imizin üstünde aynı zamanda bir de çentik var. Yani böylelikle aslında otomatik olarak buradaki görüntüyü de kapatabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şekilde buraya gizlenmiş ve yan tarafında da kamera açık olduğu zaman yanan bir ledimiz var. Her zaman klasik yaptığım bir yer var biliyorsunuz. Orada testi gerçekleştiriyorum. Güneşi yine buradan alıyorum. Güneş şu anda direkt olarak gelmiyor. Yan taraftan geliyor ama gerçekten güneşli güzel bir hava. O yüzden performansın iyi olacağını düşünüyorum.
Hem mikrofon hem de webcam kalitesi işte bu şekilde.
Aşağı doğru geldiğimiz zaman tabii ki klavye touchpad'i görüyoruz. İlk olarak klavyeden başlayalım. Tam boy bir klavyemiz var. Tek bölge aydınlatmasına sahip R G B bir klavyemiz bulunuyor. Bu klavye tam boy bir klavye, yani numpad de bulunuyor arkadaşlar sağ tarafta görüldüğü üzere. Bunların dışında sağ üst tarafında ise bir güç tuşu var. Bu güç tuşu aynı zamanda böyle kibar bir aydınlatmayla süslenmiş, güzel şık durduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda buradaki klavyenin rengini hem kademe olarak dört kademe ile güçlendirip azaltabiliyorsunuz hem de renklerini değiştirebiliyorsunuz. Bunun için bir uygulama var. Uygulamadan birazdan zaten sizlere bahsedeceğim. Klavye kısmında yazım deneyimi başarılı. Şimdi gelin bir klavyede ses testine bir bakalım, nasıl bir yazım performansı var, beraber görelim. Touchpad'e geldiğimiz zaman klasik bir Monster bilgisayar touchpad'i diyebiliriz. Aynı zamanda yeni tasarım dilinde Monster logosunu burada touchpad'e konumlandırmışlar arkadaşlar. Güzel bir boyutu var. Aynı zamanda şöyle tıkladığınız zaman sanki bazı noktalarda hafif bir boşluk varmış gibi geliyor. Şimdi isterseniz de gelin touchpad'in ses performansına, tıklama performansına hızlıca bir göz atalım. Hoparlör kısmına geldiğimiz zaman ise laptopun altına konumlandırılmış hoparlörler. Üst tarafta bir şey görmüyoruz. Burada ses performansı, ses yüksekliği açısından gerçekten güzel, iyi bir yüksekliği var ama tiz ağırlıklı bir hoparlör olduğunun altını çizelim tabii ki. Bas performansı beklemek doğru olmaz ancak yazılımlarla equalizer ayarları yapabiliyorsunuz. Bunun da hızlı bir testini isterseniz gelin beraber gerçekleştirelim.
Pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to.
Giriş ve çıkışlar kısmına geldiğimiz zaman Monster'ın tüm bilgisayarlarındaki gibi gayet dolu dolu giriş çıkışlar bizlere sunulmuş. Görüntü çıkışı olarak arka tarafta bir tane H D M I iki nokta bir portu var ve bir tane de mini display port bir nokta dört çıkışı bulunuyor. Aynı zamanda toplamda üç adet U S B portu var. Cihazın sol tarafında bulunan U S B'lere baktığımız zaman bunlardan bir tanesi birinci jenerasyon, diğeri ise ikinci jenerasyon. Girişlerle beraber istediğiniz gamepad, mouse, kulaklık ne istiyorsanız bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bir tane R J kırk beş Ethernet girişimiz bulunuyor ve ses bağlantı kısmında ise üç buçuk milimetrelik bir jack girişi var. Bu hem mikrofon hem de aynı zamanda kulaklık olarak ortak kullanılan bir giriş arkadaşlar. Kablosuz bağlantı kısmında ise Wi-Fi altı E desteği burada bizlere sunulmuş. Şimdi gelelim isterseniz performans kısmına. İlk olarak işlemcisiyle başlayalım. Intel'in on üçüncü nesil i yedi on üç bin altı yüz yirmi H işlemcisiyle beraber geliyor. Bu işlemci Intel'in mobil segmentteki üst düzey performans sunan modellerinden bir tanesi. Teknik olarak on çekirdekli bir yapıya sahip. Bunlardan altı tanesi performans çekirdeği, dört tanesi ise Verimlilik çekirdeği olarak bizlere sunulmuş. Tek çekirdekte dört nokta doksan gigahertzlik hızlara ulaşabiliyoruz. Buradan performansını değerlendirmemiz gerekirse genel kullanım açısından gerçekten iyi bir performansı var. Bana daha öncesinde gelen Abra'nın bir önceki versiyonlarıyla kıyasladığında zaten siz de bunu göreceksiniz. Performans açısından özellikle mesela sekiz K render'da neredeyse yüzde elli oranında bir fark var ki bu gerçekten inanılmaz. Ekran kartı kısmına geldiğimiz zaman ise cihazın içerisinde GeForce R T X elli elli ekran kartı ile beraber geliyor. Bu Nvidia'nın yeni nesil Blackwell mimarisiyle üretilen bir G P U aslında. Depolama ve yükseltme imkanlarına geldiğimiz zaman cihazın içerisinde bir terabaytlık bir tane S S D ile beraber geliyor ve aynı zamanda içerisinde iki adet S S D yuvası bulunuyor. Yani siz isterseniz harici bir S S D alıp burada cihazın hafızasını yükseltebilirsiniz. Monster'ın kendi web sitesi üzerinden konfigüre edebiliyorsunuz. Yani on altı gigabayt RAM mi olsun, otuz iki mi olsun, terabaytı daha mı az olsun, daha mı çok olsun gibi ayarlar cihazı satın almadan önce yapabiliyorsunuz. Monster bu konuda da gerçekten esnek ve iyi bir şekilde çalışıyor denilebilir. Cihazın içerisinde on altı gigabayt RAM var dedim ama boş slotları değerlendirirseniz altmış dört gigabayta kadar da bunları doldurabiliyorsunuz. Bu bakımdan başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi sözleri bir kenara bırakalım ve gelelim klasik testlerimize ve bu testler yalan söylemiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz çok uzun zamandan beri bu testleri bana incelemeye gelen laptoplarda gerçekleştiriyorum ve bunların hepsini ekran kaydı olarak buraya koyuyorum arkadaşlar. Siz de videoyu durdurarak hepsine tek tek bakabilirsiniz. Şimdi ilk olarak tabii ki video render testleriyle başlayacağız. Full H D on altı dakikalık bir videonun renderını almamız laptop güce bağlıyken bir dakika yirmi yedi saniyemizi aldı ve her zaman olduğu gibi bir de güçten çıkardık, yani elektrikten çıkardık. O zaman ise iki dakika elli iki saniye gibi bir sürede burada renderımızı aldı. Sonra ikinci teste geldiğimiz zaman dört K yüz yirmi F P S beş dakikalık bir videonun renderına geldiğimizde ise bir dakika otuz saniye içerisinde bunu gerçekleştirdik. Sonrasında ise sekiz K bir dakikalık RAW video işlememiz ise burada dört dakika otuz saniyeye aldı. Burada inanılmaz bir gelişme olduğunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sonrasında yaptığımız testlerde tabii ki Photoshop testi var. Burada klasik altmış adet RAW fotoğrafı J P E G'ye çevirdik. elli megapiksellik bütün fotoğraflar bu arada, onun da altını çizelim. Bu da bir dakika on iki saniye sürüyor. Aynı demin de koymuşum ama buraya tekrar koyuyorum. Buradan tüm bilgisayarları kıyaslayabilirsiniz. Bir diğer testimiz ise Blackmagic'in disk yazma ve okuma hızları arkadaşlar. Burada okuma kısmında üç bin dört yüz doksan dört megabayt bölü saniye hıza ulaşırken yazmada ise üç bin yedi yüz kırk dört megabayt bölü saniye gibi bir değere ulaştık arkadaşlar. Şimdi ısınma ve fan testi kısmına da gelelim tabii. Bunların testini detaylı bir şekilde gerçekleştiriyorum biliyorsunuz. İlk olarak burada tüm testlerimizi yaptıktan sonra Full H D render aldım. dört K render aldım. sekiz K render alırken de ortalarına doğru geldiğimiz zaman cihaz maksimumda kırk beş derecelik bir sıcaklığa ulaştı. Zaten burada da arka planda koyduğum videoyu görüyorsunuz. Genel olarak fanlar ara ara çalıştı ama tabii ki sekiz K video render'ı alırken fanların tam güçte çalıştığının da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Performans kısmında ise Nvidia'nın bizlere sağlamış olduğu bir sürü A I destekli yazılım var. Kısaca bunlardan da bahsetmemiz gerekirse ilk olarak tabii ki akıllara otomatik olarak yapay zeka desteği geliyor. Yapay zeka ile beraber yapay olarak oluşturulan bu görüntüler ve aynı zamanda diğer tüm detaylar gerçekten heyecan verici. D L S S dört desteği var tabii ki. Destekleyen oyunlarda kare hızları ciddi şekilde artıyor burada. Görüntü kalitesini de yüksek tutabiliyor aynı zamanda. Özellikle yeni D L S S sürümünde eklenen Multi-Frame Generation, yani çoklu kare oluşturma ve iyileştirilmiş süper çözünürlük sayesinde performans artışı gerçekten çok çılgın. Nvidia'nın teknolojilerine bakacak olursak tabii ki Reflex ikiyi de unutmamak lazım. Reflex iki de bu G P U'da bulunuyor arkadaşlar. Grafik işlemcisinin render süresini optimize ederek sistem gecikmesini minimuma indiriyor. Hızlı hedef alma ve hızlı tepki verme gerektiren oyunlarda Reflex ikinin sağladığı avantaj gerçekten ciddi bir fark yaratıyor. Ve aynı zamanda içerik üreticileri ve yayıncılar için de Nvidia Broadcast özelliği de yine bu G P U'da bizlere sağlanmış. R T X elli yetmişin yapay zeka özellikleri sayesinde Broadcast arka planda bir gürültü giderme yapabiliyor. Sanal arka plan ekleyebiliyor. Görüntüde otomatik kadrajlama yapabiliyor. Ya da siz kameraya bakmasanız bile kameraya bakıyormuşsunuz gibi gözlerinizi orada kameraya yerleştirebiliyor. Bunlar gerçekten güzel ve önemli özellik. Bir de size Control Center uygulamasından da bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi şu anda cihazın tüm detayları net bir şekilde gözüküyor. İşlemci, saat hızı, C P U, fan hızı, burada sessiz mod, en hızlı mod gibi ayarları buradan alabiliyorsunuz. Aynı zamanda sağ tarafta da performans, eğlence ve sessiz olmak üzere üç farklı cihazın modu da bulunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Sonrasında L E D aygıt denilen bölüm ise laptopun kapağında bulunan Monster logosu ve aynı zamanda klavyedeki ışığın rengini ve aynı zamanda hatta biraz şöyle açıyı değiştirelim ki onu da görün. Buradaki ışığın kuvvetini gördüğünüz gibi dört kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz ya da isterseniz kapatabiliyorsunuz. Burada turkuazdan başlatıp şöyle yeşil, sarı, beyaz, aklınıza gelebilecek tüm renkleri buradan hızlı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Klavye uyku zamanlayıcı bizlere sunulmuş. Aynı zamanda bir de Flexi Charger özelliği var ki bu da laptopun pilinin daha uzun yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde gitmesini sağlaması adına şu anda maksimum bataryada kullanıyor gördüğünüz gibi, ama isterseniz tavsiye edilen batarya şarjı ya da özel batarya şarjı gibi modlar var. Böylelikle ya benim size önerim özel batarya şarjını alıp burada kendinize göre bir ayar yapabilirsiniz. Yapılandırma menüsüne geldiğiniz zaman ise burada tuşları açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle farklı farklı ayarlar var. Control Center uygulaması da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, kampanya detaylarına tekrardan dönmemiz gerekirse eğer demin de söylediğim gibi on iki ay vade farksız taksit imkanı bu cihazlarda ve diğer Monster ürün ailesinde de bulunuyor. Bunlara ek olarak on beş gün boyunca koşulsuz şekilde ürünü beğenmediniz, performansını beğenmediniz, iade edebiliyorsunuz. Diyelim ki aldınız, tam yirmi dokuzuncu gün, yirmi dokuzuncu günde ekranınızda bir ölü piksel oluştu. O zaman ekranınızın panelini değiştiriyorlar. otuz güne kadar panel garantisi burada yine Monster bizlere sağlıyor ve aynı zamanda iki artı iki olmak üzere toplamda dört seneye kadar uzatılabilen bir garanti hizmeti de bizlere sunuluyor. Ve tabii ki unutmamamız gereken önemli şeylerden biri ise Monster laptopunuzu ömür boyu teknik servise götürebiliyorsunuz ve çeşitli bakımlarını ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere Monster Notebook'un Abra A beş V yirmi iki nokta bir nokta bir modelini detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.